Masal anlatsana.
Hadi dede ne olur.
Ne olur.
Ama geç oldu çocuklar. Oo, yatma saati çoktan geldi de geçti.
Ne olur dede ne olur.
Ne olur.
Sizi yaramazlar sizi. Pekala, anlatalım size bir masal. Efendim, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, deve tellal iken, pire bakkal iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, memlekette Hasan adında bir işçi varmış. Hasan çalışır, çabalar, alnının teriyle ekmeğini kazanır ve çocuklarına helal ekmek yedirirmiş. Kazandığı parayla kirasını öder, çocuklarını okuturmuş.
Aa dede bu masal iyi değil ya.
Başka masal anlat dede. Kahramanı başka olsun.
Pekala çocuklar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, pire bakkal iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, memleketin birinde bir memur Ali varmış. Bu memur Ali hiç rüşvet yemez, kazancına haram karıştırmazmış. Aldığı maaş ona yeter ve gül gibi geçinirmiş. Bu yüzden de işini dürüstlükle yaparmış.
Utanmıyor musun sen rüşvet vermeye? Al sana! Memleketi ne hale getirdin, yürü be!
O dairede işler tıkır tıkır yürür, kimsenin hakkı yenmezmiş.
Ay bu da iyi değil dede.
Başka masal anlat dede.
Pekala anlatalım. Efendim, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, pirenin ne olduğunu da zaten siz biliyorsunuz. Ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir siyasetçi Naci Bey varmış. Bu Naci Bey ne siyasi çıkar gözetirmiş, ne de politik çıkarlar peşinde koşarmış. Hep vatanının, milletinin çıkarları için çalışırmış. Halkın yararına kanunlar çıkarır, işçiyi, memuru, emekliyi çok düşünürmüş.
Aman dede sen eskiden daha güzel masalları anlatırdın.
Eskiden anlattığım masalların kahramanları Kırmızı Başlıklı Kız, Pinokyo, Peter Pan filan olurdu.
Ne yapayım yavrularım, masal kahramanları o devirde olmayan kişilerdir. Yani bu devirde bir tek bu anlattığım kişiler yok. Artık bunlar masal kahramanları oldular. Hani bir gün gene etrafımızda bunlara rastlamaya başlarsak, ben de size tekrar kırmızı başlıklı kız, Peter Pan, Pinokyo masalları anlatırım.
Özgürce uç kelebek, çiçekler seni bekler.